Meclis-i Mebusan Reisi Ali Rıza Bey diye birisi var. Benim <laughs> kendisiyle başım hiç hoş değil. otuz üç numarada mı artık bilmiyorum. Efendim kendisi e, meşru, evet, meşrutiyet ilan edilmiş. E, tabii ki Sultan Reşat tahta geçmiş. Yeni açılan meclise de Fossati'nin Ayasofya'nın yanında yaptığı adliye nezareti binası tahsis edilmiş. Fakat binanın bir kısmını adliye nezareti kullanıyor, bir kısmını meclis. Herkes birbirine girmiş. Yani yetmiyor daire. Hı hı. Bunun üzerine kendisi padişahın karşısına çıkıyor. Meclisin onayını almadan. Ve Çırağan Sarayı'nın tahsis edilmesini istiyor. O da diyor ki padişah, yani buna diyor ne lüzum var diyor buranın verilmesine, ne gerek var? Ama ısrarı kıyamet tabii ki. Diyor ki ben biraz düşüneyim. Ertesi gün, ha bu esnada çok il, il, ilginç bir durum daha cereyan ediyor.
Sizin sorularınızı not alıyorum. Buyurunuz.
Aynı gün toplantıdan sonra padişahın huzurundan ayrılıyor, meclise gidiyor ve diyor ki padişah bize burayı ihsan edecek. Ben konuştum. Hı. Bu süreçte mecliste müthiş bir tartışma var. Görülmemiş bir tartışma. Kısaca zikredeyim.
Lütfen. Bu arada dinliyorum.
Şeyhülislam Efendi Şeyhülislam Efendi masaya yumruğunu vuracak kadar hiddetleniyor ve diyor ki bir takım kendini bilmez, bilmezler oraya el atacaklar. Olmaz efendim olmaz. Korkuyorsanız benim üzerime atın. Şeyhülislam razı olmuyor deyin ve bu işten vazgeçin diyor. Hı. Ondan sonra Sahip Molla Efendi de e, tartışmalar devam ederken devreye giriyor ve çok acı bir cümle kuruyor. Ve diyor ki bunu da hal edecek olursak nerede oturtacağız diyor. Hı. Çok acı bir cümle gerçekten.
Çok.
Ee, o, es, o gün Sultan e, Mehmet Reşat haremine şöyle bir cümle kurmuş. Her meseleye karşı e, daima millete ve hükümete mutiyim. Fakat gönlüm buna razı olmuyor. İçimde bu hususta bir bedbinlik var diyor. Ertesi gün uyandığınız zaman İstanbul gazetelerinde bir manşet. Padişahımız Efendimiz Hazretleri Çırağan Sarayı'nı halkına bahşettiler. Padişahın haberi yok. Oldu bittiyle Ali Rıza Efendi, Ali Rıza Bey Çırağan Sarayı'nı ele geçiriyor. Hı. Ve parlamento çalışmaları başlıyor. Nihayetinde görseller kırk, kırk bir, otuz sekiz ve kırk ikinci görseller.
Yalnız değişik sorular gelmiş. Çok enteresan.
E, mesela bakın parlamento olarak şekillendiği bir esna. Burası me- me- Meclisi Mebusan Dairesi.
Ya ay nefis bu.
Bir başkasına belki bakabiliriz.
Sütunları gördünüz mü sevgili seyirciler?
Çok görkemli.
Çok güzel. Ay sütunlar incecik böyle geliyor değil mi?
<laughs> Çok ince mermer işçiliği, çok. E, ve on beş Kasım bin dokuz yüz dokuzda on beş Kasım'da meclis açılıyor.
Ay bayıldım. Yalnız avize de nefis.
Ah çok güzel.
Çok.
Bakın sarayın diğer odaları.
Bu arada bu saray inşa, bu saray parlamento olduğu zaman Ali Rıza Bey diyor ki meclis reisi, Yıldız Sarayı'nın da tasfiye süreci devam ediyor o esnada. Yıldız Sarayı'ndan Ayvazovskiler, değerli başka koleksiyon ürünleri de buraya getirilsin ve parlamento ihtişamlı bir hale, daha da ihtişamlı bir hale büründürülsün diyor.
Ah ah ah. Ah ah.
Fakat bilemez ki on beş Kasım bin dokuz yüz dokuzdaki açılışının ardından birkaç ay sonra Çırağan Sarayı tarihteki yerini alacak.
Rembrandt da gitmiş.
Neler neler. Neler neler. Ee, kurtulabilen çok fazla şey var. Fakat ne yazık ki e, evet evet kurtarılmış.
Çok fazla şey var mı gerçekten burada? Ha?
Fakat on dokuz Ocak bin dokuz yüz on tarihinde, bakın orası Hünkâr Locası'ydı. Bir önceki görsel, parlamento olduğu tarihte şekillendirilen Hünkâr Locası bir önceki görsel burası. Hünkâr Locası olarak e, evet e, tasarlanmış.
Ay şıklığa bakınız. Yani Hünkâr Mahfili düşünün, Hünkâr Locası.
Aynen öyle. Buraya geldiği zaman İngiltere parlamentosundan alışıyoruz ya, kral, kral ya da kraliçe gelir. Bizdeki de öyle bir durumdu. Şimdi efendim padişahın katılımı ve nutkuyla saray açılır.
Evet.
on beş Kasım bin dokuz yüz dokuzda, fakat on dokuz Ocak bin dokuz yüz on tarihinde çatıdaki bir elektrik kontağından sarayda yangın başlar ve sadece iki saat içerisinde bütün saray yerle yeksan olur. Ee, işte bakın yangından bir görsel.
Yazık.
Çok e, fecaat, gerçek bir fecaat.
Yazık.
O kadar ilginç ve talihsizdir ki o gün İstanbul'da Lodos vardır ve tulumba e, can kurtaran vapurları yanaşmakta güçlük çekmektedir. Bir Alman gemisi e, imdada yetişmiştir. Amerikan zabitan ve neferatı yangının söndürülmesi için can siperhane buraya gelmişlerdir. Bizim tulumbacılar da yetişmiştir fakat hortum kısa gelir bazı kere ve maalesef denizden de lodos imkan vermez ve bu saray dediğim gibi iki saat içerisinde, yaklaşık iki saat içerisinde ortadan kalkar. Pek çok şey kurtarılmış olsa da az önce sizin işaret buyurduğunuz beşinci Murad'ın yirmi sekiz sene boyunca şekillendirdiği o muhteşem kütüphane kendi sırlarıyla birlikte, notlarla birlikte, her şeyiyle birlikte ortadan kalkar. Ne yazık ki kurtarılamaz. Bu
Şimdi tabii bizim özellikle yangın konusunda çok taze bir acımız var. Bir kez daha kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii sonuçta çok hassas bir mesele.
çok.
Elbette yani cana geleceğine mala gelsin ama hani bu da tarihimizde e, vuku bulmuş bir hadise ve e, üzerine de konuşmak gerekiyor. Bilmiyorum, belki yani görselleri de o manada kaldırabiliriz. E, Yani insan da tabii ister istemez bir çağrışım yapıyor. Dolayısıyla bir üzerinden mutlaka geçmek istedim.
Çok.
Allah rahmet eylesin.
Amin, amin.
Çok acı, çok.
Allah bir daha yaşatmasın. Yani hiçbir memlekete yaşatmasın.
Ama yarabbim.
Ee, son olarak bu hikayeyi yangınla birlikte Halit Ziya Bey'den az önce bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Onunla müsaadenizle bitireyim. Diyor ki bir yazı yayınlıyor. Bu yangın belki maddeten bizi dört milyon zarara soktu. Manen yüreğimizi yaktı. Kadınlara çok ilginç bir, dedim ya size, bu sarayın kadınlarla garip bir ilişkisi var. Hep kadın mülkü olarak intikal ediyor. Halit Ziya Bey de sanki bunu buna vurgu yaparcasına kadınlarla özdeşleştiriyor son gününün hikayesini. Düşündüm ki maddi felaketler insanları fakir edebilir. Bir milletin muhteşem meclisi mebusanını yakar, kül eder, yerlere geçirir. Fakat dokunun, dokunamayacakları bir şey vardır. O da her yeni müşkilatla azmi bin kat artan kalplerin sadakat ve fedakarlığı. İşte zannediyorum ki, Zannediyorum ve Türk zannediyorum ve Türk kadınları namına söylüyorum ki yalnız kendi hesaplarına en aşağı bir hizmet kolları ile ifaya, binanın taşını, kirecini taşımaya hazırlar. Ne kadar ilginç. Bu sarayın yeniden gerekiyorsa ayağa kaldırılması düşünülüyorsa Türk kadınının burada fedakarca görev alacağını ifade ediyor. Bu e, garip bir e, şey, benim ilgimi çekiyor.
Hı hı.
Garip bir nokta ve can alıcı nokta. Böyle bitiriyor. Meclis-i Mebusan yapılıncaya kadar Darül Muallimindeki hocalık aylığımı Meclis-i Mebusanımızın inşası için bırakıyorum. Memlekette maddeten beni utandıracaklar, utandıracakların pek çok olduğuna eminim diyor.
Hmm.
Çok yani büyük bir davranış, örnek olacak bir davranış ve Ali Rıza Bey e, Çırağan Sarayı'nın e, parlamento olması ve nihayetinde yan, yanmasında bir müsebbip olarak tarihe geçiyor böylelikle efendim.
Evet. Evet. Şimdi